Böyle mi geçeyim? O zaman kürsüye geçeyim. Süremizi doldurduk aslında ama... E...
Selçuk Bey bir soru aslında.
Efendim?
Bir soru sorayım ben.
Buyurun. Peki soru sormak için hala enerjiniz var. Saat oldu dört buçuk. Bütün gücünüzle soru soralım. Buyurun efendim. Alayım soru.
Kayıtlara girsin bir mikrofon.
Ee, mikrofon geliyor. Hemen. Hocam sabahtan beri hakikaten bir eğitim maratonu var. Çok da heyecanlı geçiyor. Bir dinleyicimiz, isminizi de lütfen e, ve varsa kurumunuz temsil ettiğiniz bizimle paylaşın.
Tamam. Peki, teşekkür ederim. Selçuk Hocam merhaba.
Merhaba.
Ay- Ayhan Sağaltıcı ben, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan adaylarından altı dönemdir. Ee, şimdi iki bin dört yılında YÖK Başkanı Sayın Merhum e, Tediç Bey'e mail attım. Bilimin bilgi birikimleri yerin dibinde, bilim üretmiyor ve yaratmıyor diye. iki bin yedi yılında da Fenerbahçe Spor ve Bilim Kongresi'nde bunu mikrofonda tekrardan etik kurulunda arz ettim. iki bin yirmi yılında da Öğretmen Kariyer Fuarı'nda Dekanlar Paneli'nde iki yüz tane değerli öğretmene, yirmi tane profesöre değerli öğretmenler yetersizsiniz diye cümleye başladım. Finlandiya örneğini örnek gösterdim. Pedagojiden bahsettim ve on yıl sonra dedim lütfen dedim.
Soruyu da alalım mı?
Alıyorum, hemen geliyorum.
Saat, saat
Konuklarımız dışı terk etmeden bir iki tane
Geldim hemen.
buçuk ama hızlıca bir
daha hocamız da belki.
Hocam işte gelmiş olduğum bu kaliteli içerikleri anlattım, arz ettim ve eğitmenler de eğitilmeli dedim ve soru sormadan indim aşağı. Şimdi geleceğe dair bugünkü toplantının verimliliği açısından geleceğe dair hangi somut adımları atarız ki gerçek niteliği çıkartıp ciddi şekilde hızlı bir yol alalım? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben e, bu
Ben bunu birazcık daha kompak hale getireyim hocam. Ee, saydığınız o yedi adımdan sizce en kolay başlayabileceğimiz hangisidir şu noktada? Hani hepsini bir, bir miktar yaptığımız şeyler var ama mesela yapısal reform hakikaten zor, gözümüzü korkutuyor birazcık.
en kolay başlayabilecek ya yapısal reformlar tabii çocuk yetiştirmek iyi bir yurttaş olmayı gerektiriyor. Seçimlere katılacaksınız çünkü Türkiye'de siyaset belirliyor eğitim politikasını ama okul öncesi dönemde ve okul dışı zamanda, yani Türkiye'de iki alan var devletin olmadığı. Bir tanesi ilk altı yıl, ikincisi de okul dışı zaman. Ben e, bu alanlarda yapılacakların çok olduğunu düşünüyorum. Yani bir milyon kitap projesine, işte Yapı Kredi'yle yaptığımız Yarınlara Kartopu'ya vurguyu onun için yaptım. Bir diğeri de öğretmenlerle ilgili projeler yapmalıyız. Türkiye'de öğretmenler, yani Amerikan biliyorsun, yani hep doğdu, okudu, öğrenmeli çünkü.
Azıcık mikrofona uzaklaşın isterseniz hocam. Bazen boğuluyor sesiniz.
Ülkenin sesim mi?
Bir daha bir.
Geliyor mu?
Şimdi daha iyi. Evet.
Söylediklerim duyulmadı mı?
Yok yok duyuldu. Arada böyle boğulmaya düştü sadece, böyle hani hafiften suyun altından, Bodrum sahillerinden bildiriyormuşsunuz gibi oldu ama büyük kısmını dinledik ve hiçbir sorun da yaşamadık hocam.
Yani okul öncesi döneme ve okul dışı zamana yatırım yapmamız gerekiyor. Bir, okul öncesi dönem sıfır üç yaş ve üç altı yaşa ayırıyorum. İki, okul dışı zaman yaz tatilleri için yatırım yapmamız lazım. Bunu markalar yapabilir, şirketler yapabilir. Üçüncüsü, öğretmenleri desteklememiz lazım. Şu anda bir örnek olarak veriyorum.
Öğretmenleri desteklememiz. Hı hı, tamam.
Kars'ta doğmuş öğretmen, Ağrı'da okumuş, Van'da okuyor. Van'da ders veriyor. Şimdi dünyası bu. Sosyal sermayesi olmadan, bu öğretmeni dünyayla buluşturmadan, yaşamını dönüştürmeden bizim bu öğretmenin öğrettiği çocuklardan çok daha büyük farklı yenilikler beklememiz biraz eşyanın doğasına aykırı.
Harika.
Dolayısıyla bizim öğretmenlere yatırım yapmamız lazım. Öğretmenlerin tatil olanaklarını, iş, iş yerinde profesyonel gelişim olanaklarını çok daha uzatabilirim, dönüştürmemiz lazım. Bu konuda da e, ben de bir çalışma içerisindeyim inşallah. Bir dahaki sene Ahu ya da e, Orhan Bey orada mı bilmiyorum.
Çok mutlu olurum.
E, bir dahaki sene TÜSİAD bence bu programda politika konuşmayı bir tarafa bırakıp, politika derken policy development anlamında.
Evet.
Çünkü Türkiye'de on yıldır sorunların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Tekrar tekrar, yani ben artık sıkıldım, kendimi tekrar etmemek için politik, e, politika geliştirme manasında bir şey yazmıyorum. Bizim proje konuşmamız lazım. Yani bu koşullarda, bu paradigma içerisinde biz ne yapabiliriz? Belki biraz Amerika'da olduğum için çok pragmatik bakıyorum ben ve yapabileceklerimizin çok olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ilk altı yılda okul dışı zamanda ve gençlerde girişimcilikte bu alanlarda neler yapabiliriz üzerine TÜSİAD Türkiye'deki best practice'ları, iyi örnekleri toplasın. Biz de değerli öğretmenin projesiyle gelip anlatalım. Şunları şunları hedefledik, bunları yaptık. Başkalarına bu projelerin örnek olması lazım. Yani keşke benim zamanım olsaydı mesela yarınlara Kartopu'da biz ne yapıyoruz? Ama sen biliyorsun o projeyi biraz.
Ben bilirim.
Yani onu anlatmayı çok verimli bir zaman kullanımı olarak ben görüyorum.
Çok iyi bilirim.
Bu tür birlikteliklerde. Çünkü genelde bu politikayı konuştuğumuz zaman umutsuzlukla ayrılıyoruz ve insanların bir şey yapma arzusunu da azaltarak ayrılıyoruz. Benim Türkiye'deki bir numaralı misyonum, eğer varsam herhangi bir ortamda insanların umudunu azaltıyorsam o zaman orada olmamam gerektiğini düşünüyorum. Bugün de sorunlarımız var ama gördüğünüz gibi çözümler var. Yapabileceklerimiz halen var ve bunu da özellikle e, yerelde, özellikle sözünü ettiğim alanlarda yapabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Başka sorumuz yoksa hocam sizi tekrar görmek güzel. En kısa zamanda burada görelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Yedi maddeyi de not ettik. Çok teşekkür ederiz sevgili Profesör Doktor Selçuk Şirin hocamıza. Kolaylıklar diliyorum. Bu saate kadar kaldığınız için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. TÜSİAD'a tekrar teşekkürler. Bütün organizasyon ekibine, teknik ekibimize, dışarıdaki catering ekibimize de teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir hafta sonu. Var mı başka bir şey Yılmaz?
Bir teşekkür de size.
Ben teşekkür ederim. Beni parçası kıldığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel bir gündü.
Recording stopped.